Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music.
Çadırın kurulumu bitti. Şu an Erzurum Dumlu'da. Hava sıcaklığımız eksi 10 derece şu an.
Eksi 10 derece.
Bayağı bir kurarken uğraştık.
Kar yağışı var.
Soğuk arkadaşlar. Bir de gelin çadırımızı gezelim. Bakalım sobamızı beğenecek misiniz?
Kapat abi. Sobamızı da kurduk.
Sobamız kurulu.
Aç abi içinde. Çay demlenecek.
Birazdan kış çayımız var arkadaşlar. Çok güzel bir atom diyorlar zannedersem. Çok güzel bir kış çayı yapacağız. Sabaha kadar burada durmayı düşünüyoruz ama bakalım, yani şu an kar yağıyor. Hava gayet sıcak. Eksi 10 derece. O yüzden yani kendimizi de fazla zorlamak da istemiyoruz. Yani duruma göre burada kalıp hayatımızı idame ettirmeye çalışacağız.
Karnımızı doyurmamız gerekiyor. Patateslerimizi kesip sobaya koyalım abi.
Saat kaç abi? Oradan göster istersen.
Şu an saat
9 falandır herhalde.
bakıyoruz. Saat 9'u 7 geçiyor. Şuradan gözükür mü? Evet. 9'u 7 geçiyor.
Patateslerimizi kestik. Şimdi sobamızı, el yapımı sobamızı atalım abi.
Arkadaşlar yakacaklarımız bu kadar kaldı.
Yani şöyle bir kaç saattir buradayız abi?
İnşallah sabaha kadar yetmez herhalde ya.
4'te geldik.
4'te çadırı kurmaya başladık.
4'te geldik. Sobayı 5'te yaktık desek. 5 4 saat olmuş. 4 saatte neredeyse bir çuval gitti abi. Neredeyse de bir çuval gitti değil mi? Aynen, bir çuvalımız gitti.
Tabi bir çuvalı bitirdik. Ortalama bir 4 saat daha.
Sobamıza da son bir bakalım. Ne durumda? Oo.
Biraz da odun atsak mı?
Olmayalım abi.
Geçmesin.
Şu çok büyük.
Tamam.
Orada da bir tane büyük var. Yeterli. Kapatalım abi. Birazdan zaten bir daha açarız videoyu.
Şimdi Ömer, bu üst demlikte normal çay var muhtemelen değil mi?
Abi bunda çayımız var. Bunda da karışım. Atom çay dedikleri.
Evet.
Çok doğal, hatta şöyle bir gösterelim istersen. İçini de. Kuşburnu, ondan sonra zerdeçal, karanfil.
Zerdeçal, zencefil, karanfil. Arkadaşlar ne ararsanız var.
Şu an hava derecesi -9'du galiba değil mi abi? Ama bizim burası şu anda rahat bir 25-30 vardır ya.
Bir daha muhtemelen.
Soba çok aşırı sıcak. Kar yağıyor dışarıda da abi, gel ona da bakalım. Kar yağıyor. Ver abi şu ışığı bana ver. Şöyle. Görünüyor mu? İnceden yağıyor ya.
Evet, gözüküyor.
Şöyle bak, bastığımız yerlerde kapanmaya başlamış. Arkadaşlar patateslerimiz oldu. Şimdi patateslerimizi alalım. Saat kaç abi bu arada? İstersen şu telefondan bakalım da saate de.
Hemen bakalım. Şu an saat
10.30.
22:28 arkadaşlar.
Şimdi ilk yemeğimizi yiyeceğiz.
Tamam.
Yani bu kampta patatessiz olmazmış. Ama tam zamanında çıkardık herhalde. Az daha kalsa kururdu.
Aynen abi. Aslında doğru. Tam pişmiş içi. Patateslerimiz tamam. Şimdi yemeğe başlayalım, ilk yemeğimizi. Ondan sonra bir daha videoyu açarız çayda. Çayımız da şu an olmak üzere. Kaynıyordu en son. Yavaş yavaş. Bugün sabaha kadar buradayız Allah izin verirse.
Yakacağımız daha doğrusu azaldı.
Odunumuz biraz azaldı. Odunumuz sabaha kadar yeter mi abi bu?
Yani çok zor.
Şimdi kış olduğu için dışarıdan da bulamıyoruz. Bu da biraz var.
Şimdi çadırda yalıtımlı bir çadır olmadığı için soba geçtiğinde hemen soğukluğunu hissettiriyor. Kış çayımız neredeyse hazır olmak üzere. İnanılmaz bir tarçın ve ıhlamur kokusu var şu an çadırın içinde arkadaşlar. Arkadaşlar şu an rüzgar başladı. Başladığı için dışarıdan gelen rüzgar sobanın içinde bize duman olarak geri dönüyor. Zaten şu an sonlandırmayı düşünüyoruz. Çünkü çadırımızın bu tarafı bastığı için içeri iki defa boruyu çıkardı az önce. Sobanın biraz daha sönmesini bekliyoruz. Soba söndükten sonra yavaş yavaş çadırımızı toplayacağız. Ortalama 9-10 saattir çadırda kaldık. Sobamız da vardı. Herhangi bir problem yaşamadık ama rüzgar çıkınca işin rengi değişti. Bir şey söylemek ister misin Ömer?
Abi şu an duman var ya, duman böyle iliklerimize kadar işledi.
Aynen.
Çünkü tersten vuruyor.
Bayağı bir etkiledi.
Altla şuradan duman atıyor buraya. Bak şu an mesela geri gidiyor bıraksın.
Bu bir geri bir ileri, bir an önce çadırı toplayıp gitmemiz lazım.
Saat de şu an 2 oldu neredeyse.
Var mı o kadar?
1.50'yi geçti bak oradan abi.
Aynen. Aynen. Arkadaşlar bayağı bir rüzgar çıkmaya başladı.
Ana.
Şu an videoyu kapatacağız.
Abi kapat kapat. Kapat bak orası.
Arkadaşlar rüzgar çıktığı için çadırı topladık. Bütün malzemeleri toplayıp araca yükledik. Aracın durumunu <laughs> arkada görüyorsunuz. Halen daha kar yağmaya devam ediyor.
Saat
Rüzgar çıktığı için sobadan bayağı bir duman falan çıkmaya başladı. Yani çadırın yıkılma ihtimali de vardı. Şu an saat kaç Ömer? 2:30.
2:30.
Yani
Durulmayacak seviyedeydi. Yoksa duracaktık yani ciddi anlamda ama
aynen. Zaten yakıtımız da yani odunumuz, yakacağımız azaldığı için mecbur bırakmak zorunda kaldık. Bu videonun daha sonuna geldik. <laughs>
yani anlamış olduk ki abi Erzurum'da kışın bak şu anda da abi görünüyor mu bilmiyorum ama şu anda da böyle küçük bir şey var.
Kesinlikle. Aynen. Tipi var. Ufaktan bir tipi var.
O da şu an yani yerleşim alanındayız. Köyün içindeyiz.
Aynen içeriye geldik.
Bizim olduğumuz yerin etrafı boştu. O yüzden daha çok rüzgar alıyordu.
Rüzgar alıyordu.
Direkt zaten borudan içeri dumanı verdi bize.
Şimdi sobada, aynen sobada yandığı için rüzgar vurup hani şey yapmasın diye, içeride bizi hani mahsur bırakmasın diye mecbur çadırı toplayıp yükledik. Şimdi videonun sonuna geldik.
Sonuna geldik. Abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
İyi akşamlar diliyoruz. Bizleri izlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi geceler.
İyi geceler hatta.
İyi sabahlar hatta.